Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Hayırlı haftalar. Evet arkadaşlar, bilançolar yavaş yavaş gelmeye başladı. İlk gelen bilançolardan e, Şişe Cam, Paşabahçe grubu. E, hemen e, bakalım şöyle bir arkadaşlar. Evet, hazır değerler yani nakit ve nakit benzerleri yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi altıya bir artış göstermiş pay olarak. iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye genelde de bir yıllıkta yüzde on bir nokta yetmiş sekiz bir e, artış sağlamış. Bunu ne yapıyoruz? Ticari alacaklarla ve stoklarla birlikte değerlendirip bakıyorduk arkadaşlar. Ticari alacaklar da yüzde yirmi bir nokta seksen beş artış göstermiş. Stoklarda da yüzde dokuz nokta on iki bir artış söz konusu var. Evet, kasadaki yani hazır değerleri, ticari alacakları ve stoklar dengeli bir şekilde artış içerisinde. Evet, brüt işletme sermayesi yüzde yirmi üç artış göstermiş. Toplam varlıklar yüzde altı nokta yüzde yedi bir artış söz konusu. Evet, kaynaklara baktığımızda kısa vadeli borçların e, toplam borçlar içerisinde iki bin on dokuzdaki payı yüzde yirmi birden iki bin yirmide yüzde on sekiz buçuğa gerilemiş. Uzun vadeli borcun payı iki bin on dokuzda yüzde yirmi dokuz buçukken iki bin yirmide otuz buçuk olmuş. Ama net borçlarda bir azalış var. Öz varlıklarda da bir artış söz konusu. Arkadaşlar hemen hızlı hızlı geçelim. Evet. Öz sermayeye baktığımızda arkadaşlar biriktirmede bir artış var. Kar stabil gözüküyor. Öz sermaye karında çok küçük de olsa bir artış söz konusu. Toplam öz kaynaklar içerisinde sermayenin payı iki bin on dokuzda beş nokta sekiz iken iki bin yirmide bu pay yedi nokta üçe artış sağlamış. Evet, geldik gelir tablosuna arkadaşlar. Satılan malın maliyetinde çok az, çok cüzi bir artış söz konusu. Faaliyet giderlerini düşürmüş. Finansman giderlerinde binde birlik bir artış var. Ee, sözü bile olmaz. Esas faaliyet karı sıfır nokta beş puan bir azalış söz konusu. Esas faaliyet karında, dönem karında düşüş var. Diğer kapsamlı gelirlerinde çok küçük bir artış var. FAVÖK'te de çok ufak bir artma söz konusu.
Evet, nakit akım tablosuna bakalım arkadaşlar. Direkt İşletme faaliyetlerinden net nakit girişi dönem sonunda nakit artış oranı yüzde dört yüz seksen dokuz. Esas faaliyetlerden net nakit girişi, yani operasyonelden, operasyonlardan net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı yüzde dört yüz yirmi yedi. Gayet güzel, olumlu. Şirketin dönem karı iki nokta sekiz yüz yirmi dört bin olmasına karşın nakde dönüştürülen dönem karı beş bin T L. yüzde yetmiş beş buçukluk bir e, artış söz konusu. Yani her ne kadar dönem karında gelir tablosunda iki sekiz yüz yirmi dört e, görülmüş olsa da ama e, aslında nakde dönüştürdüğü dönem karı beş bin T L'ye tekamül ediyor. Bu da son derece olumlu. Şirket işletme faaliyetinden beş bin T L nakit oluşturmasına karşın iki bin yirmi yılında nakit ve nakit benzerleri varlığı, yani hazır değerleri e, bin T L azalmış arkadaşlar. Bu zayıf tarafı, olumsuz tarafı. Şirket net satış hasılatı yirmi bir üç yüz kırkmış. Ticari alacaklarında da yedi yüz seksen bin, yedi yüz seksen lira T L bir artış olmuş. Satışlardan nakit girişi yirmi beş yüz altmış T L. Yani e, yirmi bir değil yirmi beş yüz arkadaşlar. yirmi bir üç yüz kırk değil yirmi beş yüz altmış. Satışların maliyeti on dört altı yüz yetmiş dokuz iken satışların maliyetinden kaynaklanan nakit çıkışı on üç dört yüz elli yedi, on üç dört yüz elli altı diyebiliriz arkadaşlar. Yani on dört çıkmamış. Çok arada çok cüzi bir fark var. Satışlardan nakit girişi, satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı ise yüzde yüz elli üç olarak hesaplanmış. Evet, bir olumsuzluk daha: yatırım faaliyetlerinden nakit girişi, yatırımlardan nakit çıkış oranı yüzde otuz altı düzeyinde olup şirket yatırım faaliyetlerinden bir nokta altı yüz kırk beş T L nakit açığı vermiş. Finansman faaliyetlerinden nakit girişi, yatırım faaliyetlerinden net nakit çıkış oranı ise eksi yüzde yüz altmış iki. Bu son derece bir olumsuz arkadaşlar.
Bu bize neyi gösterir? Borçlanmayla ya da nakden sermaye artışı gerekliliğini gösterir şirketin gelecekte. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltilmiş dönem kar oranı yüzde elli yedi, nakit akışına göre düzeltilmiş kar net işletme sermayesi artış oranı da yüzde üç yüz. Bu son derece olumlu, güçlü tarafları. Arkadaşlar bu şirketin, ben size açık ve net söyleyeyim, bu şirketi güçlü kılan soda. Yani şunlar birleştiler. Hani Avrupa Birliği'ni Almanya sırtladı götürüyor. Bu birleşmeyi de bu şirketler grubunu da soda getiriyor. Muhtemelen bu e, olumlu tarafları sağlayan sodadır. Evet, fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yüzde elli dokuzluk kısmı faaliyetlerden elde ediliyor. Ağırlıkla kaynaklardan, faaliyetlerden ana kaynak olmuş. Dönem varlık artışı ana kaynak olmuş. İyi, borçlar olmasın da. Kısa vadeli borçlanmalar ana kaynak olmasın da. Evet, net işletme sermayesine baktığımızda işletme sermayesi yüzde elli beş buçuk artış göstermiş. Son derece güzel. Reel satışlarına bakalım, büyümeye bakalım. Evet, yüzde yedi buçuk bir artış göstermiş, bir büyüme göstermiş şirketin satışları. Fon kaynak kullanımına baktık. Evet, yüzde elli dokuzluk kısmı gördük. Evet arkadaşlar, şimdi sabırsızlıkla beklediğiniz yere geldik. Hissenin değeri. Tabii siz sabırsızlıkla orayı bekliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben operasyonel performansa tek tek okumayacağım. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. İnceleyebilirsiniz. Şöyle. Evet. Gerekçeli fiyat kazanç oranında mevcut fiyat kazanç oranlarının sekiz nokta sıfır dokuz ve on elli dokuzu düşük olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu finansal veriler doğrultusunda hisse iki bin on dokuz yılının bu tarihlerinde altı seksen beşten fiyatlanıyormuş. Oysa olması gereken fiyatı on altı liraymış ama tabii o tarihlerde bu şirket henüz birleşme olmamıştı. Münferit e, borsada işlem görüyorlardı. Ticari faaliyetlerini de münferit olarak sürdürüyorlardı. E, iki bin yirmide ise arkadaşlar yedi otuz dokuzdan fiyatı kapatmış en son dün itibariyle. Oysa olması gereken fiyatı on üç otuz dört olarak karşımıza çıkıyor. Yani ederinin altında bir fiyatlanmayla karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Öz kaynak verimliliği yüzde dokuz buçuk, yüzde dokuz, ondan yüzde dokuz buçuğa gerilemiş. Eksi, yani yüzde dört buçukluk bir azalış söz konusu. Piyasa değeri yüzde kırk yedi artış göstermiş. Şöyle göstergelere bir bakalım arkadaşlar. Cari oran iki ondan iki elli sekize artmış. Likidite oranı bir elli dokuzdan ikiye artmış. Bunlar gayet olumlu. Faiz ödeme gücü yüzde üç seksen dokuzdan yüzde dörde yükselmiş. Gayet olumlu. Net karın ödenmiş sermaye oranı düşmüş. Öz sermaye karlılığı artış göstermiş. Finansman giderlerinin e, borçları oranı artmış. Evet. E, yani e, <clears throat> basat bir e, bilanço. Yani e, çok öyle aman aman bir bilançoya sahip değil. E, bu pandemi döneminde de son derece artık doğal karşılanıyor. E, ama diyeceksiniz ki olması gereken fiyatın e, altında. Evet. Şimdi ben program arkadaşlar bir de bu değerlendirmenin babası sayılan Damodaran'ın e, değerleme e, hesabını konsolide ettim. Burada ben verilerini otomatik olarak girdi. Şimdi bu üç aşamalı arkadaşlar e, değerleme metodu. Yani bunda üç farklı yöntem var. E, o üç farklı yöntemle bir şirketin değerleme ve hisse değerini bulma e, yöntemi. Şimdi biz burada ne çıkartmıştık? Bizim programımız on üç otuz dört çıkartmıştı. Damodaran hocam, kardeşim, abim, bakalım o ne çıkartmış. Evet, şirketin verilerini otomatik olarak program kendisi yükledi. Şimdi arkadaşlar, geçiş dönemi bölünme süresini ben beş yıl olarak aldım.
Ee, ve ilk yüksek büyüme aşamasını da, büyüme hızını da bir yıl olarak aldım arkadaşlar. Şimdi ben bunu size tek tek anlatmaya kalkarsam bu iş bayağı uzayacak ve kafanız karışacak. İyisi mi? Bunlar derin bir e, <laughs> matematiği gerektirici şeyler olduğu için yani e, iş karışacak. Burada bize girmesi gereken yerleri soruyor, söylüyor. Şunları şunları girin diye. İşte nedir? Net geliri mevcut. Efendim faiz giderleri şu anda mevcut. Borcun defter değerini, öz sermayenin defter değerini ve gelir vergisi oranını girmemizi istiyor. Hisse senedinin betasını, risksiz oranı ve risk primini girmemizi istiyor. Ee, hisse başına cari kazancı, hisse başına geçerli temettüyü, cari amortismanın hisse, paylara bölümünü, efendim cari gelirlerin e, yine payları olan oranını istiyor, işletme sermayesinin payını istiyor ve bir de e, iki dönemin arasındaki farkın payını istiyor. Onları giriyoruz. Ondan sonra işte arkadaşlar makine otomatikman program kendisi hazırlıyor. Ben e, bunu konsolide ettim. Nasıl çalıştı diye baktım. Evet, hem birbirini sağlamış oldu. Yani üç farklı e, yöntemle e, hisseyi değerlendiriyor, şirketi değerlendiriyor Damodaran. Bakın on yıllık, on yıla kadar. Şimdi şirketin bugünkü değerini veriyor. Büyüme hızlarını veriyor. Ve eğer diyor şirket bu kararlılıkla büyümeye devam ederse büyüme sonun aşamasındaki fiyatı diyor yirmi üç lira olur. yirmi üç buçuk lira olur. Ama diyor bugünkü değeriyle diyor olması gereken fiyat diyor on üç lira otuz beş kuruş diyor. Bizim programımız ne hesaplamıştı arkadaşlar? on üç lira otuz dört kuruş. Bakın. on üç otuz dört bizim programımız, benim yapmış olduğum değerleme doğrultusunda olması gereken fiyatı hesapladık. Damodaran hocamınkiyle de birebir mutabakat kaldık yani. O da on üç otuz beş. Yani yol aynı olduktan sonra sonuç aynı yere çıkar.
Evet arkadaşlar, bir eğitim videomuzu daha bitirdik birlikte. Evet, şişeyi de herhalde ilk e, bilançosunu, yani finansallarını ben paylaşmış olacağım. Tekrar görüşmek üzere.